Bugün sizlere C# dilinde n katmanlı mimariyi kullanarak yapmış olduğum otel rezervasyon yönetim sistemini tanıtacağım. Projemi bu ER diyagramını temel alarak tasarladım. Önce yönetici tablomu oluşturdum. Bu tablo sadece kullanıcının sisteme giriş yapabilmesini sağladığı için diğer tablolarla ilişkilendirmedim. Müşteri tablosunu ve oda tablosunu ise rezervasyon tablosu ile ilişkilendirdim. Müşteri ID ve oda ID rezervasyon tablosunda foreign key olarak bulunuyor. Bunlara ek olarak birden fazla kişinin kalabildiği odalar için de rezervasyon müşteri tablosu oluşturdum. Bu da rezervasyon ID'sini ve müşteri ID'sini foreign key olarak alıyor. Fatura tablom ise rezervasyon ID'yi referans alıyor ve bir rezervasyon oluşturulduğunda otomatik olarak o rezervasyonun faturasını oluşturuyor. Projemin mimarisi ise bu şekilde. Data Access Layer, Domain Layer ve Service Layer için ayrı ayrı klasörler oluşturup içlerini class'larla doldurdum. Projemin veri tabanıyla olan tek bağlantısı Data Access Layer katmanında. Domain Layer'da da kapsülleme işlemlerimi yaptım. Service Layer'da ise Data Access Layer ve Domain Layer'dan gelen değerler birleştirilip Presentation Layer'a iletiliyor. Uygulama çalıştırıldığında kullanıcıyı böyle bir giriş ekranı karşılıyor ve kullanıcı veri tabanına kayıtlı olan kullanıcı adı ve şifresini girerek sisteme giriş yapabiliyor. Eğer kullanıcı şifresini unuttuysa "şifremi unuttum" seçeneğine tıklayarak şifresini güncelleyebiliyor. Her yöneticinin bir güvenlik sorusu ve aynı zamanda güvenlik cevabı var. Eğer doğru girdiysek de şifremizi oluşturmamız için bizi ayrı bir sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfada yeni şifremizi oluşturabiliyoruz ve eğer şifreler eşleşmiyorsa bize bir hata verecek uygulamamız. Eğer eşleşiyorsa da bu şifreyi veri tabanına kaydedip bu şifreyle sisteme girmeme olanak sağlayacak. Bu şekilde uygulamama giriş yapabiliyorum. Uygulamaya giriş yapıldığında ilk olarak ana sayfa ekranı açılıyor. Bu kısımda da kullanıcıyı yönlendirmek adına bir mesaj kutusu hazırladım. Buradaki iyi akşamlar yazısı da saat bazında değişiyor. Sabah 6 ile akşam arasında iyi günler yazmasını istedim. Akşam 6 ile sabah 6 arasında da iyi akşamlar yazmasını istedim bu şekilde. Ana sayfanın sol üst köşesinde kullanıcı için küçük bir not hazırladım. Sağ üst köşede ise güncel tarih ve saati gösteren küçük bir takvim bulunuyor. Sol taraftaki menünün üstünde ise sisteme giriş yapan yöneticinin cinsiyetine bağlı olarak değişen bir profil fotoğrafı var. Eğer kullanıcımız erkekse bu profil fotoğrafı da değişiyor. Fotoğrafın altında ise hoş geldiniz yazısı ve kullanıcının adı ve soyadı bulunuyor. Kullanıcımız burada bulunan menüden yapmak istediği işlemi seçerek ilgili sayfaya yönlendiriliyor.
Yönetici işlemleri butonuna tıklandığında yönetici ile ilgili CRUD işlemlerinin uygulanabildiği bir sayfa açılıyor. Burada yeni yönetici oluşturabilir, yönetici bilgilerini güncelleyebilir ve mevcut yöneticiyi silebiliriz. Aynı şekilde müşteri işlemlerine tıklandığında da burada müşteri işlemleri ile ilgili CRUD işlemlerini uygulayabiliyoruz. Rezervasyon işlemleri butonuna tıklandığında mevcut rezervasyonların listesiyle karşılaşıyoruz. Arama kısmından da bu rezervasyonları tarihlerine göre filtreleyebiliyoruz. Bu şekilde filtreleniyor. Buradaki ödeme tutarı ise odanın gecelik fiyatıyla kalınan gün sayısının çarpımıyla bulunuyor. Rezervasyon bilgileri kısmını ise birden fazla kişinin kalabildiği odalar için tasarladım. Birden fazla kişinin kalabildiği odalarda da rezervasyon sadece bir kişi adına yapılabiliyor ve diğer müşteriler misafir olarak ayrı bir şekilde gösteriliyor. Bu şekilde. Eğer odada tek bir kişi bulunuyorsa da misafir bulunmuyor şeklinde böyle bir yazı geliyor. Eklenecek misafirleri rezervasyon oluştururken listeden seçebiliyoruz. Önce giriş ve çıkış tarihlerini seçiyoruz. Ardından rezervasyon kimin adına oluşturulmak isteniyorsa onun ID'sini yazıyoruz. Ardından da listemizden misafir ekleyebiliyoruz. Oluşturulan rezervasyonu tekrardan listemize ekleyelim. Eğer bir odada aktif bir rezervasyon bulunuyorsa da oda işlemlerinden odamızın dolu olduğunu görebiliyoruz. Ve aynı zamanda rezervasyon oluşturulduğu anda faturalar kısmında da rezervasyonuma ait faturayı görüntüleyebiliyorum bu şekilde. Kullanıcı ayarları kısmına geldiğimizde de mevcut kullanıcının bilgilerini burada güncelleyebiliyoruz. Çıkış yap butonuna basıldığında da uygulamam tamamen kapatılıyor.